Olaylar hep çalışmadığımız yerlerden maalesef gelişti.
Beşiktaş, Süper Lig'in beşinci haftasında konuk olduğu Antalyaspor'u üç iki mağlup etti. Haftaya lider durumda giren siyah beyazlı takım Antalyaspor deplasmanında çok zorlandı. Maçın başlama vuruşuyla birlikte çekişmeli bir futbol sergileyen her iki takım da ani ataklarla rakip kalede etkili olmaya çalıştı ve Fraport Antalyaspor kırk iki ve kırk beş artı birde bulduğu gollerle devre arasına iki sıfırlık üstünlükle girdi. İkinci yarıya hızlı başlayan Beşiktaş oldu. Siyah beyazlılarda kırk dokuzuncu dakikada Rıdvan Yılmaz'ın kaydettiği golle farkı bire indirdi. Farkın azalmasının ardından etkili futbolunu sahaya yansıtan Kara Kartallar altmış beş ve yetmiş altıncı dakikada bulduğu gollerle durumu üç ikiye getirdi ve üç puanı hanesine yazdırarak averajla ligdeki liderliğini sürdürdü. Maç sonrası basın mensuplarına değerlendirmelerde bulunan teknik direktör Sergen Yalçın, deplasmanlarda iki sıfırdan dönmek kolay değildir. Demek ki bunu başarabilecek bir gücümüz var dedi.
Normal e, akışında olmayan şeyler oldu bu akşam. Çok ciddi bir kaos ortamı oluştu bizim için. Özellikle oyunun ilk yarısında. Bu zaten eksik olan kadromuzdan e, alternatifi olmayan iki tane oyuncu arka arkaya kaybettik. İki tane hamle şansımızı kullandık. Geri dönüşler tabii ki güzeldir ama deplasmanlarda iki sıfırdan geri dönmek çok kolay bir iş değil. E, ama bunu demek ki bunu başarabilecek gücümüz var. Oyuncularımızın gücü var.